Kanser olduğumu tesadüfen öğrendim. Bir kitle hissettim vücudumda ve o kadar hızlı gelişti ki ben iki gün içinde ameliyata alındım ve o yolculuk başladı. Ama yirmi yedi yaşında kanser olduğumu öğrendiğim zaman duvara toslamış gibi hissettim. Kanserden hayır çıkar mı? Bazen de çıkıyor. Rachel e, İngiliz konsolosluğunda çalışıyordu ve o terör saldırısında eğer ben kansere yakalanmamış olsaydım Rachel o binada e, ve o ofiste olacaktı. Hayatı eğer biz mücadele olarak görmezsek, kansere yakalandığınızda çile çekersiniz diye herkese anlatırsak bu doğru bir mesaj olmaz. Bakın ben yirmi yıllık bir sürecim var. İyi bir örneğim yani. İyi örnekler de var. Bence iyi örneklerin anlatılması da önemli. İstanbul'da yaşadık hep ailemle. yirmi yedi yaşına kadar da hayatım İstanbul'da geçti. Siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler okudum ve Koç grubunda M T olarak başladım çalışma hayatına. Ve yirmi yedi yaşına kadar çok tipik şehirli Türk gencinin giymesi gereken gömleği ben de giydim. Ama hayat bana farklı bir gömlek <laughs> gösterdi. Dedi ki başka bir gömlek giymen gerekebilir. Hayatın inişleri çıkışları var. Kanser olduğumu tesadüfen öğrendim. Bir kitle hissettim vücudumda. Öyle bir kitle bulunca e, hemen bir aile dostumuzu doktor aradım. Ve o kadar hızlı gelişti ki ben iki gün içinde ameliyata alındım ve o yolculuk başladı. Ama yirmi yedi yaşında kanser olduğumu öğrendiğim zaman duvara toslamış gibi hissettim. Çünkü yirmi yedi yaşında hiçbirimiz e, hayatta böyle bir şey yaşayacağı, yaşayacağını tahayyül etmiyor. Şöyle hissedin, bir, birisi sizin kolunuza bir e, iğne takıyor ve bütün kanınızı çekmeye başlıyor. Acayip bir his. Yani gerçekten bir şey böyle vücudunuzdan çekiliyor. Ciddi bir boşluk hissi ve acayip bir ağır çekim e, hissetmeye başlıyorsunuz. Yani o dakikalar, e, konuşulanları anlamıyorsunuz. kırk beşlik bir plağa otuz üç çalmaya çalışırsanız nasıl böyle rı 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 hali olur. Biraz dünya o hale geliyor. Zor bir şey. Hiç kolay değil. Hayatın klasik reçetelerini o kadar da real olmadığını görmeye başlıyorsunuz. Yani nedir bize kodlanan? Çalışacaksın. Para, pul, işte mal, mülk. Hayat bunu size öğretiyor. Bana da öğretti. Yani yaşarken dedi ki bu düşündüğün şeyler aslında senin listen değil. Senin listen tersine döndü. Şimdi al o listeyi böyle çevir.
Ve şimdi tersten bak. Ben bu hayat dersini çok genç aldım. Üç vakayı beş yıllık dönem içerisinde yaşadım. iki bin bir yılında ilk vaka. Sonra ikinci vakayı biz çok kısa süre sonra, yani bir, bir buçuk yıl sonra bir metastazla yaşadım. Üçüncü vakada, yani kronolojik vereyim, iki bin dördün sonlarına doğru denk gelir. Öncelikle ameliyat oldum. Radyoterapi gördüm. Daha sonra kemoterapiler gördüm. O dönem fiziksel olarak da epey zorlandığım bir dönem. Hani bazen kolunuzu kaldıracak haliniz yok. Öyle bir dönem yaşadım. Ama öldük bittik, hayat bitti diye bakmadık. Kanser bize bir şey anlattı, şunu anlattı. Bazen frene basıp arzu ettiğin, hayal ettiğin bir şeyi yapmak durumundasın. Bu bizim için motivasyon oldu. Kansere yakalandığımı öğrendiğimde evli değildim. Ama e, müstakbel eşim, o dönem Rachel'la beraberdim. Ben bunu öğrendikten kısa bir süre sonra biz evlendik. Kendi kendimize sorduk Rachel'la, eşimle beraber. Biz bu işten çıkamazsak, yani ben ölürsem, ya şunu da yapmadık demeyeceğimiz ne olabilir, neyi yapmalıydık dediğimizde ikimiz de çok benzer şeyi söyledik. Yani biz gezmeyi, dünyayı tanımayı seviyoruz. Bunu yapalım dedik.
yüz doksan dört günlük seyahatimize Hong Kong'la başladık. Sri Lanka, Burma, Laos, Vietnam, Kamboçya, Tayland, Malezya, Singapur ve Borneo adasıyla devam ettik. Borneo adasında Brunei Sultanlığı'nı ziyaret ettik ve adanın en doğu ucundaki Semporna şehrine, yani Filipinlere bakan noktasına kadar e, gittik. Bizler için çok heyecanlı ve keyifli bir e, seyahatti o.
İnsan bütün hayatını bir sırt çantasına doldurup e, adım atabiliyor. Bu seyahat tabii bana çok küçük olduğumuzu, dünyada küçücük bir nokta olduğumuzu kesinlikle düşündürdü. Ve sizin için çok önemli olan bir şey başka coğrafyalarda çok önemsiz. Zenginlikle fakirlik arasındaki meselenin bizim anladığımız şeklinden çok farklı olduğunu gördüm. Laos'ta bir köyde gezerken bir süre bir aileyi gözlemledim. Böyle yolun köşesine oturup e, elime bir işte e, suyumu aldım, suyumu içerken tarım yapıyorlar. Yiyecekleri var, suları var. Benim sahip olamadığım ya da yaz aylarında işte gidip temiz havaya e, ulaşabildiğim bir e, yaşamı onlar günlük hayatlarında yaşıyorlar. Sürekli egzersiz halindeler, temiz hava içerisindeler. E, şimdi bu insanlara fakir demek çok büyük haksızlık. Hepimizden çok zenginler. Yani dünyada e, bir felaket olsa, e, diyelim ki kıtlık olsa onlar e, kendilerini doyurabilirler, ben doyuramam. Bunlar çok çarpıcıydı.
İşte böyle o dönemden kalan hatıralar, yazılar, işte bir şey içiyorduk, yiyorduk, onu uhuyla deftere yapıştırıyorduk. Mayam da var. Yazıp çizmeyi çok seviyorum. Elimde de o yüzden hep kalemle geziyorum. Notlarımı alıyordum, günlüklerimi tutuyordum. Bir röportaj sonrasında bir yayıncı bana ulaştı. Dedi ki biz kitabınızı yayınlamak istiyoruz. Ben dedim ki ama daha ortada kitap yok. <laughs> Önce güldük. Dedi ki o zaman şöyle yapalım. Siz notlarınızı derleyin e, ve bana şey yapın, yollayın. Beraber çalışalım. Ve böylece kitap yolculuğu hiç tahmin etmediğim bir e, seyirde başladı. Bir hekim ağabeyim bana dedi ki eğer biz spermlerini saklamazsak, dondurmazsak çocuk sahibi olamazsın. Çünkü yaşayacağın tedaviler buna imkan vermeyecek. Biz e, spermlerimizi o dönemde dondurduk. Fakat benim eşim İngiliz. Biz evlendikten sonra, çocuk sahibi olmaya karar verdikten sonra İngiltere'ye göç ettik. Spermlerin tutulduğu e, kliniğe gittiğimizde şuna karşılaştık. Türkiye'de bir spermin bu ülkeden çıkıp başka bir ülkeye gitmesiyle ilgili e, yönetmelik ve regülasyon yok. O hastanenin başhekimi dedi ki ben e, bunun buradan çıkmasına imza atamam. Bu tür transferleri yapan Avustralyalı bir şirket bulduk. Küçük pırpırlı uçakla bizim spermleri e, gene bir regülasyonda ara formül bularak, e, imzaları alarak önce Selanik'e götürdü. Selanik'ten başka bir küçük uçak e, bizim spermleri Viyana'ya, Avusturya'ya transfer etti. Ve oradan Avrupa Birliği e, içerisinde e, tekrar bir yolculukla bizim spermler Oxford'a e, geldi. Yani bizim çocukların aslında yolculuğu hiç kolay olmadı. Kızım Mavi şimdi on sekiz yaşında, e, üniversite öğrencisi. E, oğlum Paşa e, on beş yaşında, o da onuncu sınıfa gidiyor. Kemoterapilerimi Türkiye'de görmüştüm, ameliyatımı olmuştum ve son safhada artık İngiltere'ye göç etmeye karar verdik. İşte çocuk sahibi olalım burada. E, çift kültürlü evliliklerinde öyle bir e, ne diyelim tatlılığı var. Ben tedavimi tam bitirdim. Hatta tarihi de çok nettir. yirmi sekiz Aralık e, iki bin dört yılında kemoterapi seansımın son kemoterapimi aldım ve bavulları toplayıp e, bu sefer başka bir göçe başladım. Şimdi iki ülke arasında kansere bakışta çok büyük farklar var. Burada artık kanser çok olağan bir hastalık. Sosyal sorumluluk kurumları sayıca çok fazladır. Bunların başına Cancer Research U K gelir. Kanser araştırmalarına muazzam destek veren ve kansere çare bulmaya çalışan bir kurum.
Bunu bağışlarla daha çok yapar. Farkındalığı arttırır bu kurumlar. Sene iki bin sekiz ya da iki bin dokuz olmalı. Ee, onların bu bölgedeki yöneticilerinden biri benim bir e, kitabım olduğunu duymuş. Erkeklerin kendi hikayesini anlatması birazcık daha az. Özellikle testis kanserinde çok hikaye yok. Bir de biz biraz umut da anlatmak istiyoruz. Tesco'nun, yani İngiltere'nin, hatta dünyanın belki en büyük süpermarket zincirlerinden biri, o dönemde bu projede, bu projenin yüzü olmak ister misin dedi. E tabii benim için çok heyecanlıydı. Onların medya elçisi ve yüzü olarak e, iki bin onda e, o projeyle e, düğmeye bastık. on beş milyon pound'un çok üstünde topladık. iki bin on sekiz yılı olmalı eğer yanılmıyorsam. Cancer Research U K e, bana e, Flame of Hope ödülünü verdi. İngiltere'de bugün e, hani televizyon kanallarını açtığınızda e, büyük kanalların birkaçında halen bu şeylerin, spotların döndüğünü e, bana bazı arkadaşlarım söylüyor.
Because without that research, I wouldn't be here. I have our two beautiful children now. It's very simple. Saved my life.
Thank you.
iki bin on dokuz yılında parkrun yapmaya başladım. Her cumartesi saat dokuzda İngiltere'nin birçok parkında insanlar beş kilometrelik bir parkura çıkarlar ve koşarlar. Yürüyenler vardır. Hatta pusetiyle bebeğini gezdirenler, işte köpeğini getirmiş olanlar. Bir anda böyle beş yüz altı yüz kişi parkın büyüklüğüne göre beş kilometre hareket yapılır, koşulur. Parkrun'a başladığım dönemde kanserle uğraşan bir hekim, bir kadıncağızla karşılaştım ve halen kanser tedavisi devam ediyordu. E, dedi ki benim hikayemde duyunca bize katılır mısın? Biz, bizim ismimiz Move Against Cancer, yani kan-, kansere karşı hareket et. E, hatta sloganları da five K Your Way, yani işte senin beş kilometren. Biz bu beş kilometreyi parkrun'da e, koşuyoruz, yürüyoruz. Ama amaç birbirimizin hikayesini dinlemek. five K Your Way hikayesinde de böyle başladım. Kanser başka türlü nasıl desteklenebilir? E, kamusal hayatta nasıl farklı insanlarda işte, e, güzel şeyler uyandırabilecek, destek sağlayacak, insanları bir araya getirebilecek neler yapabilirizin çok güzel örneklerinden bir tanesidir. Koşmak mücadeleyi sembolize ediyor. Bir de ben ona farklı bir anlam da veriyorum. Protesto diyorum. Her şeye inat sabah kalkıyorum. Eziyet gibi gözüküyor ama beş kilometreyi kimi zaman yürüyorum, kimi zaman zıplıyorum, kimi zaman koşuyorum. Finish çizgisini geçiyorsunuz ya, Acayip bir dopamin etkisi. Yani muazzam motive ediyor. Gün iyi geçiyor. Çünkü o esnada herkes bir şeyle mücadele ediyor. Yani herkes eşit. Çok eşit bir ortamdasınız.
Morning, thank you. Cheers. You too, thanks.
Kanserden hayır çıkar mı? Bazen de çıkıyor. Mesela bizim hikayemizde Rachel e, İngiliz konsolosluğunda çalışıyordu ve iki bin üç yılında e, bir terör saldırısı oldu. Ve o terör saldırısında eğer ben kansere yakalanmamış olsaydım Rachel o binada e, ve o ofiste olacaktı. Maalesef biz o saldırıda birkaç arkadaşımızı kaybettik. Hayat biraz böyle. Tesadüfler, iyi ki oldum denir mi ama iyi ki oldum. Yani o olmasaydı belki Rachel'ın hayatına mal olacaktı. Sadece tedaviler değil de ameliyatlar var. İşte ameliyatlar, organlarınız alınıyor. Bazı organlarım yok. Bazı tedavileri ömür boyu almak durumundayım, hayatımı idame ettirebilmek için. Bunların yarattığı bir takım zorluklar olmadı mı? Oldu. Ben de herhalde bunlara bir süre sonra adapte oldum. Biraz böyle Türk filmi ve haline getirilmesi, bunun böyle trajikleştirilmesi, evet trajik katılıyorum ama artık biraz bundan çıkmak lazım. Haber bültenlerinde ya da gazete küpürlerinde amansız hastalığa yakalan. Yani amansız demek öldün demek. Yani biraz verdiğimiz mesaj da bence kötü. Bakın ben yirmi yıllık bir şeyim var benim şu anda. Bir sürecim var. İyi bir örneğim yani. Hani bu işten çıkamayabilirdim ama iyi örnekler de var. Bence iyi örneklerin anlatılması da önemli. Hayatı eğer biz mücadele olarak görmezsek ve sadece işte kansere yakalandığınızda çile çekersiniz diye herkese anlatırsak bu doğru bir mesaj olmaz. E, hayat çileli, yani çilesiz bir hayat yok. Kanser tabii ki zor bir hastalık, tedavisi zor. Sadece yaşayan için değil, çevresi için de çok zor. Ama bizim kanseri birazcık bu trajiklikten biraz çıkartmamız lazım. Normalize etmemiz lazım ki mücadelemiz de kolaylaşsın. Çünkü bu kadar trajikleştirirsek e, mücadele etmemiz de psikolojik olarak o kadar zor olur.